Herkese merhaba arkadaşlar, ben Esma. Harry Potter ile ilgili bilinmeyenler videosunu çok sevdiniz ve mutlaka devamının gelmesini istediniz. O yüzden Harry Potter ile ilgili bilinmeyenler videosunun part ikisiyle devam ediyoruz. Bu arada videoya başlamadan önce yine bunu ilk defa duydum veya bunu zaten biliyordum dediğiniz şeyleri mutlaka video yorumlarında benimle paylaşmayı unutmayın. İşte Harry Potter ile ilgili bilinmeyenler. Dumbledore'un cinsel kimliği. Rowling Harry Potter serisini tamamladıktan sonra sansasyonel bir açıklama yaparak aslında Dumbledore'un eşcinsel olduğunu ve Grindelwald'a aşık olduğunu söyledi. Bu detay kesinlikle filmlerde ve kitaplarda yer almamasına rağmen ne kadar doğru olduğu kesinlikle tartışılır. Çünkü homofobik açıklamalar yapan Rowling'in bütün seriyi yazıp bitirdikten sonra ve seri boyunca böyle bir detaya asla yer vermemesine rağmen sadece dikkat çekmek istediği için böyle bir açıklama yaptığını düşünüyorum. Dumbledore gerçekten eşcinsel mi bilemem ama Rowling çok karşı olduğu bir şeyin ekmeğini yemeye çalışıyor diyebilirim. Rowling'le devam ediyoruz. Seride gördüğümüz ruh emiciler aslında Rowling'in depresyonunu temsil ediyor. Rowling depresyonla mücadele ettiği dönemde yazdığı ruh emici karakterlerini kendi yaşadığı karanlık ruh halinin bir yansıması olarak tasarladığını açıkladı. Seri boyunca ruh emicilerle savaşan karakterler aslında Rowling'in kendi içsel savaşını temsil ediyor. Bunun doğruluğuna kesinlikle inanıyorum çünkü ruh emiciler nereye giderlerse biliyorsunuz ki oradaki mutluluğu emiyorlar, yok ediyorlar. O yüzden bir önceki maddenin aksine bunun doğru olduğunu kesinlikle düşünüyorum. Harry Potter serisi boyunca birçok büyü kullanıldı ama şüphesiz ki Harry Potter'ın imza büyüsü Expelliarmus'tu. Expelliarmus büyüsü aslında rakibin asasını fırlatan çok basit bir büyü olmasına rağmen Harry sadece gündelik hayatında değil savaşlarda dahi Expelliarmus büyüsünü o kadar fazla kullandı ki bu yüzden Voldemort bile onun en belirgin büyüsünün bu olduğunu fark etti. Tom Riddle'ın günlüğü aslında bir hortkuluk olduğu bilinmeden yok edildi. Seri boyunca birçok hortkuluğun farklı farklı kişiler tarafından farklı yöntemlerle yok edildiğini biliyoruz ama Tom Riddle'ın günlüğü kesinlikle kazaydı. Lucius Malfoy Tom Riddle'ın günlüğünü Ginny Weasley'e verdiğinde onun sadece güçlü bir kara büyü nesnesi olduğunu düşünüyordu ve Voldemort'un hortkulu olduğunu bilmiyordu. İstemeden güzel bir şeye vesile oldu diyebiliriz. Rowling Harry Potter serisini yazarken gerçek bir kehanetten esinlendi. Harry Potter serisinde Sybil Trelawney'nin birçok kehanette bulunduğunu biliyoruz. Ama bu kehanetlerden bir tanesi aslında gerçek hayattan bir kehanetten esinlenerek oluşturuldu. Rowling bu kehaneti yazarken Sybil Trelawney'nin Voldemort'u Harry veya Neville'den bir tanesinin yok edeceğini söylediğinde Rowling bunu aslında Shakespeare'in Macbeth'inde yer alan kehanetlerden esinlenerek yazdığını itiraf etti. Bu da bizi şuraya getiriyor. Neville aslında seçilmiş kişi olabilirdi. Kehanette geçen yedinci ayın sonunda doğan çocuk hem Harry hem de Neville Longbottom'dı. Burada aslında kendi kaderini belirleyen biraz Voldemort oluyor. Çünkü Voldemort Harry'i seçti. Harry'e kanalize oldu Ve onu yok etmek için savaştı. Dolayısıyla Neville'i görmezden geldiği için de Harry bu serinin baş kahramanı oldu diyebiliriz. Yani aslında Voldemort kendi kehanetinin yönünü kendisi belirledi. Tüm bunlara baktığımızda aslında Neville'in hayatı bambaşka olabilirdi. Daha mı iyi oldu, daha mı kötü oldu bilemiyorum ama galiba Harry'nin bu yaşadıklarını tercih olarak yaşamak istemezdi diye düşünüyorum. Azkaban hapishanesinden hepimiz çok korkuyoruz, biliyorum. Peki Azkaban'ın tarihçesini biliyor muyuz? Azkaban, Muggle haritalarında kesinlikle görünmeyen ve sürekli sislerle çevrili, denizin ortasında yer alan bir ada hapishanesi. Dört tarafı sularla çevrili bir ada üzerinde olan bu hapishane, hapishane olmadan önce karanlık bir büyücünün yaşadığı bir kaleydi. Daha sonra Sihir Bakanlığı bu kalenin yerini, konumunu ve şeklini o kadar çok beğendi ki kaleye el koydu. Bu bir yerden tanıdık geliyor ama nereden acaba? Ve böylece o korkunç Azkaban hapishanesi oluşturulmuş oldu. Hogwarts'taki öğrencilerin hep koşuşturarak derslere yetişmeye çalıştığını, sınavlara hazırlandığını görüyoruz. Peki Hogwarts'ta sınıfta kalmak diye bir şey olmadığını biliyor muydunuz? Evet, öğrenciler derslerden, sınavlardan düşük not alsalar bile sınıfta kalmazlar. Ancak N I W T seviyesine geçebilmek için, yani Nistly Exhausting Wizarding Test seviyesine geçebilmek için belli başlı başarılar elde etmeleri gerekiyordu. Kilit aynasının anlamı tersten okunduğunda anlam kazanıyor. Kilit aynasının orijinal ismi Mirror of Earsight, tersten Desire, yani arzu kelimesinin yazılmış halidir. Bu yüzden de aynada görünen şey bakan kişinin en derin arzularını gösterir. Bu kelime Türkçe'ye çevrilirken de yine aynı detay korundu. Yani kilidin tersten okunuşu dilek anlamına geliyor. Hagrid hiçbir zaman Patronus yapamadı. Bir büyücünün Patronus yapabilmesi için çok güçlü, iyi hatıralara sahip olması gerekir. Hagrid'in Patronus yapamamasının aslında birden fazla sebebi var. Bu sebeplerden ilki, her ne kadar Hagrid'in pamuk kadar tatlı bir kalbi, iyi bir yüreği olsa da ne yazık ki hayatında Patronus büyüsü yapabilecek kadar kuvvetli, iyi anılara sahip değildi. Babası erken yaşta öldü, annesi devdi ve onu terk etti, okuldan atıldı, dışlandı, aşağılandı, birçok yakın dostunu kaybetti. Hagrid'in Patronus yapamamasının bir diğer sebebi de asası kırıldı ve Sihir Bakanlığı tarafından büyü yapması yasaklandı. Her ne kadar Dumbledore Hagrid'in kırık asa parçalarını pembe bir şemsiye içerisine gizlemiş olsa da bu asa yine de sadece basit büyüleri yapabilir haldeydi. Dolayısıyla Patronus büyüsü için gereken kuvvete sahip değildi. Bu yüzden de Hagrid hiçbir zaman Patronus'a sahip olamadı. Rowling de bununla alakalı Hagrid Patronus yapamaz, bu onun büyüsel eksikliğini ve karakterin sadeliğini vurgulamak için bilinçli bir tercihti. Hagrid zaten savaşta da daha çok fiziksel güç ve sadakatiyle ön planda oldu. Büyüyle değil diyerek bunu doğrulamıştı. Rowling'in Harry Potter serisini yazarken birçok ince detayı gözden kaçırmadığını, en ufak ayrıntılara bile dikkat ettiğini aslında biliyoruz. Tabii ki Harry Potter serisinde yer alan karakterlerin isimlerinin sıradan olması Rowling gibi bir yazarın atlayacağı bir detay değildi. O yüzden de birçok karakterin ismini özenle seçti. Mesela Remus Lupin, Remus, Roma efsanesinde kurtlar tarafından büyütülen ikizlerden biri anlamına geliyor. Lupin kelimesi ise direkt kurt anlamına geliyor. Ya da Severus Snape. Severus kelimesi de Latince'de sert ve acımasız anlamına geliyor. Bellatrix de buna verebileceğim çok net örneklerden bir tanesi. Bellatrix kelimesi Latince'de kadın savaşçı anlamına geliyor. Aynı zamanda da gökyüzündeki bir yıldızın adı. Bu bilginin gereksiz olduğunu düşünüyorum. <laughs> Harry Potter ile ilgili bilinmeyenler serisinin böylelikle part ikisini tamamlamış olduk. Serinin devamının gelmesini istiyorsanız benimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz de abone olmayı ve daha fazla Harry Potter içeriğine ulaşmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Görüşürüz.